Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde ünsüz yumuşaması konusunu ele alacağız. Ee, konumuza geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi Türkçe'de ünsüz yumuşaması nedir ve nasıl gerçekleşir? Bu konuyu ele alalım bakalım. Evet, ünsüz yumuşaması konusuyla başlayalım. Ünsüz yumuşaması konusuna geçmeden önce sevgili öğrenciler, Türkçe'de, Türkçe'de ses nedir, ses bilgisi hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Ünlü ve ünlü, ünsüz harfleri bilmek ve bunlarla ilgili e, özellikleri bilmek bize ünsüz yumuşaması konusunu anlamamızda e, yardımcı olacaktır. E, ses ya da harf nedir? Dilin temeli seslerden oluşur sevgili öğrenciler. Seslerin yazıya çevrilmesinde kullanılan işaretlere ise harf diyoruz. Harflerin belli bir sıraya göre bir arada gösterilmesiyle de alfabe oluşur. Türkçe'de yirmi dokuz harf vardır. Bunlardan ünlü ve ünsüz olmak üzere ikiye ayrılır sevgili öğrenciler. Sessiz ünsüz harfler ses yolundan bir engele uğrayarak çıkan ve bir ünlü yardımıyla söylenen harflere sessiz ya da ünsüz harf diyoruz. Sessiz harfler tek başına hece olamazlar ancak sesli harf yardımıyla söylenirler ve hece olurlar. B, C, Ç, D, F, G, H, J gibi. Sesli harfler Türkçemizde ağzımızdan hiçbir zorlama olmadan çıkan sesleri karşılayan harflerdir. Dördü kalın, dördü de ince olmak üzere alfabemizde sekiz tane sesli harf yani ünlü harf vardır. Gördüğünüz gibi sesli harflerle ilgili tablomuzu incelediğinizde sesli harflerin özelliklerine göre ayrımı görülmektedir. Bu ayrımı bilmek size Türkçedeki birçok dil bilgisi konu, konusunu kavramanıza yardımcı olacaktır. Kalın, ince, dar, geniş, düz, yuvarlak ünlülerini bilmek işinizi kolaylaştıracaktır. Size tavsiyem bu tabloyu ezbere bilmeniz. Ayrıca dilimizde sevgili öğrenciler yirmi bir tane sesli harf vardır. Bunlar B, C, Ç, D, F, G, yumuşak G, H, J, K, L, M, N, P, R, S, Ş, T, V, Y, Z'dir. Ee, sert ünsüzler e, dört tanesi sürekli sert sessizdir. Dört tanesi sürekli sert sessizdir. Ee, sert sessizler, sürekli sert sessizler P, Ç, T, G'dir. Süreksiz olansa F, H, S, Ş.
Fıstıkçı Şahap kelimesindeki ünsüz harfler bize sert sessizleri verir. Jandarma yolu ve bucağı gez kelimelerindeki ünsüz harfler de bize dilimizdeki e, yumuşak ünsüz harfleri gösterir. Sürekli yumuşak ünlüler B, C, D, G'dir. E, sessiz harflerle ilgili bazı özellikler, formlar var bilmemiz gereken. Birincisi, Türkçe sözcüklerin sonunda B, C, D, G harfleri bulunmaz. İkincisi, ikincisi Türkçe sözcüklerin başında yumuşak G bulunmaz. Üçüncüsü, Türkçe sözcüklerde iki sessiz harf yan yana bulunmaz. Mürekkep, kroki, traktör gibi. Ee, Türkçe sözcükler J harfi bulunmaz. Jöle, jeolog, jüri. Zaten içinde J olan kelimeler Türkçe değildir sevgili öğrenciler. Sonunda P, Ç, T, K harfleri, yani sürekli sert sessizler, e, sürekli sert sessizler bulunan, sürekli sert sessizler bulunan kelimelere ünlü ile başlayan bir ek getirildiğinde e, P, Ç, T, K sert ünsüzleri yumuşayarak B, C, D, G ya da yumuşak G'ye dönüşür. Biz bu kurala ünsüz yumuşaması diyoruz. Sert sessizlerin yumuşak ünsüzlere dönüşmesidir ünsüz yumuşaması. Türkçe bir kelimenin son hecesi sert ünsüzlerden biriyle bitiyorsa ve bu kelimeye ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde kelimenin sonundaki sert ünsüz yumuşar. Buna ünsüz yumuşaması diyoruz. Mesela kitap kelimesinin sonundaki P sert ünsüzdür. Ee, ünlüyle başlayan I eki gelmiştir. Ee, bunu kitapı diye yazar, yazıp okumayız. Yumuşayarak P, B'ye dönüşür. Kitabı olur. İlaç A eki geldiğinde ilaça değil ilaca olur. Yurt, yurdum olur. Renk, rengi olur. Kayık, kayığı olur. Burada P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K, G'ye, son kelimedeki K de yumuşak G'ye dönüşmüştür. Türkçe'de sert ünsüzlerden P, Ç, T, K biten, P, Ç, T, K ile biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek getirildiğinde bu sözcüğün sonundaki ünsüz yumuşayarak B, C, D, G'ye dönüşür. İşte biz bu kurala ünsüz değişimi ya da ünsüz yumuşaması diyoruz. Tekrar hatırlatmış olalım. Evet. P ünsüzü B ünsüzüne, Ç ünsüzü D, C ünsüzüne, T ünsüzü D ünsüzüne, K ünsüzü G veya G yumuşak G ünsüzüne dönüşerek yumuşar. Zaten bu yumuşama olayı da ünsüz yumuşaması olarak adlandırılır. Sonunda P, Ç, T, K ünsüz harfleri bulunan sözcükler ünlü ile başlayan ek aldığında P, B'ye, Ç, C'ye, K, G ya da yumuşak G'ye, T ise D'ye dönüşür.
Bazı tek heceli kelimelerde yumuşama olmaz. Mesela top, e, U eki aldığında topu diye B'ye dönüşmüyor. Tek heceli olduğu için topu diye yazılıp okunabilir. Et, İ eki aldığında eti diye hem okunup hem yazılabilir. Yumuşama olmaz. Ço- çoğu tek heceli sözcüklerde yumuşama olmaz. Bu kuralı bozan istisna kelimeler de vardır tabii. Mesela örnekleri çoğaltalım. Ağaç I eki aldığında ağacı olur. Kağıt I eki aldığında kağıt olur. Çocuk U eki aldığında çocuğu olur. Kitap I eki aldığında kitabı ol, olur ve yumuşamaya uğrar. Evet. Örnekleri çoğaltabiliriz. Gördüğünüz gibi örneğimizdeki gibi P harfi B harfine dönüşüyor, yumuşuyor. K sert sessizliği yumuşayarak yumuşak G harfine dönüşür. Ya da başka örneklerde de olduğu gibi K, G'ye dönüşebilir, yumuşar. Ağaçı diye yazı, yazmıyoruz, ağacı diye yazılır ve yumuşama olur. Buradaki Ç harfi ne oldu? Ç harfi C harfine dönüştü. Yani sert Ç yumuşak ünsüz olan C'ye dönüşmüş oldu. Tek heceli kelimelerin çoğunda yumuşama olmaz demiştik. Gördüğünüz gibi iç, içimiz dedik, yumuşamadı. Ama bazen tek heceli kelimelerinde yumuşama meydana gelebilir. Bu sizi şaşırtmasın. Mesela kap tek hecelidir. Kap, kapın, kapın olamayacağı için yumuşayarak kabın diye haline dönüşüyor. Ama bu istisnadır. Çoğu tek heceli kelimelerde yumuşama meydana gelmez sevgili öğrenciler. Özel isimlerde de yumuşama olmaz. Ürgüp P, Zeynep İn gibi. Ee, özel isimlerin yazımında sert ünsüzler yumuşaması kuralına uymuyoruz. Mesela Zonguldak'ı diye yumuşatmıyoruz. Zonguldak'ı, Karabü'ye diye yumuşatmıyoruz. Karabük'e, Ahmet'e demiyoruz. Ahmet'e diye yazılır. Yalnız özel isimlerin yazımında bu yumuşama olmadığı halde okurken yumuşamış gibi okuruz. P Ç T K ünsüzlerinin B, C, D, G'ye dönüştürme kuralı özel adlarda uygulanmaz. Biraz önce de belirtmiştik. Mesela Umut'un kalemi evde kalmış, yumuşamadı ama okurken biz bunu yumuşamış gibi okuyoruz. Umut'un kalemi evde kalmış diye okuyacağız. Ama yazımda kesinlikle Yumuş, özel isimlerde yumuşama olmaz. Dilimize Batı ve Doğu dillerinden girmiş birçok kelime, yani yabancı kelimelerde bu kurala uymaz. Devlet, tank, hukuk, hürriyet, sanat, millet gibi bunlar ek aldıklarında ünsüz yumuşaması kuralına uymaz. Fiil kök ve gövdelerin çeşitli yapım ekleri getirilerek türetilen eklerde yumuşama olmaz. Taşıtımız, konutum gibi kelimelerde gördüğünüz gibi. Ünsüz yumuşaması kuralına uymayan kelimeleri yumuşatarak yazmak yanlıştır. Ünsüz yumuşaması kuralına uyarak yazmak gerekir sevgili öğrenciler. Evet, konumuz bu kadardı sevgili öğrenciler. Ee, derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.